Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz. Ben Milena. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Anahtar açacağız ve 1000'den fazla anahtar açacağız. Hemen açmaya başlıyorum. Biliyorum siz de açılım videolarını seviyorsunuz. Ben de açmayı çok seviyorum. Hemen başlıyorum. Çok heyecanlıyım. Çok fazla anahtar açacağım çünkü. 10-10 açacağım. Oha! <laughs> İlk açılışta kostüm geldi. İdare eder bir kostüm. Devam ediyoruz. 10 defa daha aç. Yine kostüm geldi. <laughs> Oha! Hem de gecenin kılıcı Yasuo geldi. Efsanevi kostüm müydü bu? Bakayım. Galiba. Neyse sonra bakarız. Bu nasıl bir açılım? Aman Allah'ım. Devam. Hadi bakalım. Bu sefer bir şey gelmedi. Sorun yok. Devam. Daha çok anahtarımız var. Oha. Oha. Üçüncü kostüm ve efsanevi ışık muhafızı Vayne. Bu nasıl bir açılım ya? Bütün şansımı burada mı kullandım? Ne yaptım bilmiyorum. Devam. Açıyorum. Hadi bakalım. Hadi. <laughs> Bir şey gelmedi. Ben alıştım kostüm almaya. <laughs> Devam. Güzel. Devam ediyoruz. Yine kostüm geldi. Yine <laughs> dördüncü kostümü çıkarttık. Güzel. Devam. Gelmedi bir şey. 16 turuncu cevher güzel. Devam ediyoruz. Yine kostüm geldi. <laughs> Beşinci kostüm. <laughs> Ya bu nasıl bir açılım? Ben bile şoktayım şu an. Ben bile şoktayım. Devam ediyoruz. Ve daha 100 tane hani yeni açtık. Devam ediyorum. Yine kostüm <laughs> gelecek. Devam ediyorum. Fazla mı devam ediyorum dedim. Neyse sorun yok. Güzel gidiyoruz. <clears throat> İyidir. Hadi bakalım. 8 tane. 5 kostüm çıkardım galiba. Pufuduk Zix. 12 cevher geldi. Güzel. Hadi bakalım. Çıkmadı bir şey. 8 cevher. Ah. Ay canavarı Darius. Efsanevi kostüm müydü acaba? Bilmiyorum. Varmış zaten hesapta da. 12 cevher. Cevherler güzel geliyor. Güzel şanslı bir açılım oldu. 8 cevher. Kostüm gelecek gibi hissettim ya. <laughs> Alıştım kostüm almaya. Şu an 200 anahtar gibi bir şey açtım. 8 cevher. Açıyoruz. Kostüm geliyor. Kostüm geliyor. 6. kostüm geldi. Kötü de olsa 6. kostüm geldi. Devam. Ama şeymiş. <laughs> Varmış hesap. Neyse, bir şey olmaz. Devam ediyorum. Kostüm gelmedi bu kez. Bakalım. Yine kostüm gelmedi. 12 cevher geldi. Hadi bakalım. Kostüm gelmedi. <laughs> 8 cevher. Bakalım ne çıkacak. 8 cevher. Arada 1000 cevher atabiliyor. Çok efsane bir şey. Ve bu hesaba da çıkmıştı. Çok mükemmeldi. Sonra onun da Lux aldık tabii ki. Yine kostüm gelmedi. Ve bu kostüm az önce bize çıktı. Neyse. Ve tekli tekli açmak da daha zevkli oluyor sanki. Zayah var. 12 cevher iyidir. 300 anahtar açtım. Yine aynı kostümün parçasını attı. 8 cevher geldi. Bakalım. Müziğin kalbi sana 8 cevher. Devam ediyorum. Artık 300'den fazla anahtar açtım. Ruh çiçeği Yasuo'nun parçası geldi. 8 cevher geldi. Devam ediyorum. Kostüm gelmedi. Yine kostüm parçası. Yağmacı Grace. 8 cevher. Devam ediyorum. Yine kostüm yok. Üstün kötü Veigar. Çok güzel bir kostüm değil. Parçası geldi. 8 cevher geldi. Devam ediyorum yine. Şahivan'a bu kostümü seviyorum aslında. 8 cevher geldi.
Yine 8 cevher. Devam ediyorum. <laughs> Sevmedim. Yine kostüm yok. Sanırım 6 kostüm çıkarttım. Evet, 6 kostüm. 16 cevher geldi. Harika. Devam ediyoruz. Oo, Yeşim Ejder Wukong kostüm kristali geldi. 12 cevher. Devam ediyoruz. Ejder Katili Bey'in 16 cevher. 16 cevher çok güzel. Devam ediyorum. En iyi. Devam ediyorum. 400'den fazla anahtar açtım şu anda. 6 tane kostüm çıkardım. Ve özleri gayet güzel attığını düşünüyorum. Yeşim Ejderi Wukong da. Bak yine 16 cevher geldi. Yeşim Ejderi Wukong'un parçası da çok değerli. 8 turuncu cevher geldi. Devam ediyorum. Cadı Morgana 8 turuncu cevher. Artık 500 tane anahtar açmaya yaklaştım. 12 cevher geldi. <clears throat> Hadi bakalım. 16 cevher geldi. Harika. Devam ediyoruz. Yine 12 cevher geldi. Mükemmel. Brand'in de o kostümünü beğeniyorum bu arada. Gayet hoş bir kostüm. Yine 12 cevher geldi. Çok güzel gidiyoruz. 500 açalım olmak üzere. 8 cevher. 500 açılım yaptım ve 500 daha devam edeceğim. Bir kere 5 defa açacağım. Bakalım. Evet. Bir şey gelmedi. KD All Out Kaysa diyorum sürekli. Seraphine'in kristali geldi. 40 tane de cevher geldi. 5 açılıma göre çok da iyi bir oran değil. Ben böyle tek tek devam edeceğim. Z 12 cevher. Devam ediyorum. 12 adet turuncu cevher geldi. Yine gayet güzel. 600 açılıma yaklaştım. 8 turuncu cevher.
Bir kere daha açtığımda artık 600 kere açmış olacağım. 16 turuncu cevher harika. 6 kostüm çıkardım 600 açılımda. 8 turuncu cevher. Devam ediyorum. 8 turuncu cevher. Devam ediyorum. 700 açılım olmak üzere. Cevherleri gayet güzel attı bu arada. 8 cevher. 20 cevher attı. <laughs> Güzel atıyorsun. Devam et güzel atmaya. Miss Fortune kostüm parçası çıktı. 8 cevher attı. Devam ediyoruz. 8 turuncu cevherimiz oldu. Ya şöyle bir kostüm daha atsan bence güzel olurdu. Tatlı olurdu. 12 turuncu cevher attı. Devam ediyoruz. Yine kostüm vermedi. Kedaolat Akali kostüm kristali. Ve 8 turuncu cevher geldi. Havai Fişek Zinzao güzel bir kostüm. Oynayanlar için 12 turuncu cevher parçası güzel. Buradan devam ediyoruz artık. 8 turuncu cevher. Şunu açacağım. Aa, buradan seçiyormuşuz. Buna ellemeyeceğim şu an. Devam ediyorum. 12 turuncu cevher. Artık 700 açılımdan fazla oldu. 800 açılıma doğru gidiyoruz. 8 turuncu cevher. 8 turuncu cevher daha geldi. Devam ediyorum. 12 turuncu cevher attı. Gayet güzel. 1000 turuncu cevhere doğru yaklaşıyoruz. 8 turuncu cevher. Hadi bakalım. <clears throat> Bu açılımlardan 1000 turuncu cevheri tamamlarız diye düşünüyorum. 8 turuncu cevher geldi ama biraz daha fazla atması gerekiyor. Yüksek bir şey geldi. 20 turuncu cevher, bir tane daha yeşim ejder Wukong kristali geldi. Harika.
Artık 800 açılım oldu. 800 açılımdan fazla yapıyorum. 8 turuncu cevher geldi. Devam ediyoruz. Yine 8 turuncu cevher. Devam ediyoruz. Yine 8 turuncu cevher ama böyle yaparsan olmaz. Birazcık daha yüksek atmanı bekliyorum. 12 turuncu cevher harika. 1000 yapacağız. İnanıyorum. Işık fırtınası Wukong kostüm kristali geldi. Gayet güzel. 12 turuncu cevher geldi. 8 turuncu cevher Darius'un yine efsanevi bir kostümünün parçası. Potanın kralı Darius'un parçası geldi. 8 turuncu cevher geldi. Evet, artık 1000 turuncu cevherimiz oldu. Harika. Devam ediyoruz. 12 turuncu cevher ve artık 900 açılım yaptım. 12 turuncu cevher. 1000 açılıma doğru ilerliyorum. 8 turuncu cevher geldi. Hadi bir tane de kostüm at artık bu esnada çok tatlı olur. 20 turuncu cevher geldi. 12 turuncu cevher geldi. 8 turuncu cevher geldi. Hemen şuradan da gümüş tozlarımızı alalım. Artık 6 kere daha açacağım ve bitecek. Bu 6 kere olan açılımda bir tane kostüm çıkar mı? Çıkmıyor. 8 turuncu cevher. 3 hakkım daha kaldı bundan sonra. 12 turuncu cevher. Hadi ya lütfen bir tane daha. 8 turuncu cevher. Hadi bakalım, artık son bir açılım hakkım kaldı. Uzayın ritmi Gwen. Gayet güzel bir kostüm. 12 cevher verdi. Ve son açılımım artık. Son açılımda da Alevlerin Hakimi Aurelion Sol kostüm kristali çıktı ve turuncu cevherden de 8 adet verdi. Açılımın ardından 1131 tane turuncu özümüz oldu. Burada zaten Gwen ve Lux alınmış durumda.
Evet, ganimet kısmında kristal atölyesi ne geldiğimizde elimizde neler var bakalım. Havai fişek Zinzao alınabilir. Onun dışında zihin harekatçısı Z alınabilir. Z oynayanlar için Yeşim Ejder Wukong kesinlikle alınacak. Yasuo <laughs> sevenler varsa tabii ki Yasuo alınabilir. Ben Yasuo oynamıyorum. Akşam Vahşi Batılı Senna var elimizde. O olabilir. Ay canavarı Darius bu arada destansıymış. Ben efsanevi sanmıştım. İş adamı Mundo. Savaş Akademisi Ezreal. Zebani Nasus. Ve bakalım daha neler var. Burada Kedi Olat, Seraphine, Havai Fişek Teemo kapalı kostümü tam hatırlamıyorum. Yıldız Muhafızı Xayah var burada. Gayet güzel bir açılım oldu. Benim açımdan çok keyifliydi. Umarım izlerken siz de keyif alırsınız. Buraya kadar da izleyenler için çok teşekkür ederim. Destek olanlar için de çok çok teşekkür ederim. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.